Kanalıma hoş geldiniz. Bugünlerde çok ihtiyacımız olan maske dikmesini göstereceğim. Evde kendimiz nasıl yapabiliriz? Elinizde kalmış kumaşlardan ya da kullanmadığınız kıyafetlerden pamuklu olarak seçebiliriz kumaşlarımızı. Ben bu şekilde bir kalıp çıkardım. Ölçülerim uzun kenarı 22, kısa kenarı 18 şekilde bir dikdörtgen. Kumaşımızın üstüne koyuyoruz. 4 kat yaptım. 2 maskelik birden keseceğim. Bu ölçüler yetişkin maskesi için ikişer üçer santim küçültülerekten çocuklara da yapılabilir. Kumaşımı ikiye katlıyorum. Ütüleyebiliriz de ben tırnak ütüsüyle ütülemiş oldum. Açıyorum. Bu kenarını ütü izimin olduğu yere getiriyorum. Sabitliyorum. Diğer tarafı da ütü izimin olduğu yere getirip onu da sabitliyorum. Aynı şekilde diğer tarafı da sabitliyorum. Sadece ütüyle de sabitlenebilir. Ölçüler çok önemli değil. Şimdi diğer tarafını aynı şekilde yapıyorum. Bu şekilde iki parça elde ettik. Bu kenarlarından bu şekilde katladığımız yerleri dikerek sabitleyeceğiz. İki parçamızı da diktik. Şimdi bunları üst üste koyacağız. Bu açık tarafları içe gelecek şekilde. Bu kenarlarını bu şekilde dikeceğiz. İki kenarını diktiğimiz kumaşlarımızı şimdi tersini çeviriyorum. Bu tarafı bizim maskemizin dış yüzü olacak. Bu yanlarını içeriye kıvırıyoruz. Şimdi lastiklerimizi dikeceğiz. 18 santimlik iki lastiğe ihtiyacımız var. Bebe lastiği olabilir, yumuşak, ince herhangi bir lastik olabilir. Lastiğimiz yoksa uzun ipler de takabiliriz, arkaya bağlamalı olur. Bu içe kıvırdığım Yerin bir tarafına lastiğimin bir ucunu, diğer tarafına da diğer ucunu koyuyorum ve bu şekilde iki tarafını da dikeceğim. Maskelerimiz kullanıma hazır. Yapmak isteyenlere kolay gelsin. Hoşça kalın.